Mehmet Barlas, A B'yi tehdit eden unsurlardan biri de Trump'mış. İşin şakaya gelir yanı yok. Biz Türkiye'de birbirimizle didişirken Amerikan İttifakı denilen olgu yavaş yavaş yokluğa karışıyor. Düşünün ki dünyadaki en tartışılmaz devletler arası dayanışmaya örnek olan Amerika-İngiliz dostluğu da şu anda yaralı. Amerika Başkanı Trump'ın İngiltere'ye gelmemesini isteyen İngilizlerin oranı nüfusun yarısından fazla. Avrupalılara gelince, Avrupa Konseyi Başkanı Donald Tusk yirmi yedi üye devlete açık bir mektup yollayarak Avrupa Birliği'ni tehdit eden unsurları Amerika Başkanı Trump, Rusya, Çin ve radikal örgütler olarak sıraladı. Kime bağlı olacaklar? Malta zirvesi öncesinde birlik çağrısında bulunan Tusk, İngiltere'nin A B'den ayrılmasına yol açan Brexit referandumunu da ima ederek Avrupa Birliği'nin dağılması, üye ülkelerin tam bağımsızlığını geri kazanmasına yol açmaz, aksine Amerika, Rusya ve Çin gibi büyük güçlere bağımlılık anlamına gelir. Sadece bir arada olursak tam bağımsız oluruz dedi. Tusk'a göre Trump'a karşı Avrupalı müttefiklerin toplu bir tepki vermemesinin nedeni, kilit bir müttefiki kendilerinden uzaklaştırmak konusunda aceleci davranmak istememeleriymiş. Irak'ta öfkeli. Amerika'nın müttefiki olmayan ama onunla içli dışlı olan ülkelerden biri kesinlikle Irak'tır. Amerika tarafından işgal edilen ve şu anda Musul'un geri alınması için DAEŞ'e karşı verilen savaşta Amerikan askerlerinin de yer aldığı Irak bile Trump'ın mültecilerle ilgili kararı yüzünden Amerika ile ipleri koparma noktasında. Irak bu ülkeye gelmek isteyen Amerikalılara vize verilmeyeceğini açıkladı. Bilindiği gibi Trump'ın Cuma günü imzaladığı kararnamede İran, Irak, Libya, Somali, Sudan, Suriye ve Yemen'den gelenlerin en az doksan gün ülkeye girişi yasaklanırken mültecilerin kabulü dört ay, Suriyeli mültecilerin kabulü ise tamamen durdurulmuştu. Acemi Trump. Bu listede bulunan ülkelerden biri olan İran'ın Cumhurbaşkanı Ruhani ise Trump'ı acemilikle suçlayan şu açıklamayı yaptı. Bugün halkları ayırma günü değildir. Diğer milletlerin vizelerini iptal etmek, siyaset arenasına yeni girmiş kişilerin yapacağı bir iştir. Bunlar siyasete yeni girmiş kişilerdir. Başka bir alemden siyaset alemine girdiler. Dünyada neler olup bittiğini öğrenmesi çok zaman alacak ve bu Amerika'ya çok şeye mal olacak. Mehmet Barlas, Sabah.